Bugün üç konu hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Birincisi New York Times gazetesinde yayınlanan bir bilimsel makale. Yani İstanbul için yayınlanmıştı. Ee, İsmini söyleyince zaten anladınız. İkincisi Hödüğün Tekin'in Girit bölgesiyle yaptığı bir açıklama. Üçüncüsü ise Hatay bölgesindeki bugün yaşanan dört onda ikilik Antakya fay zonunun ürettiği deprem. Birden başlayalım isterseniz. Bir makale yazabilirsiniz. Bu makaleyi herhangi bir yerde yayınlatabilirsiniz. Yani gerçekten hakemli dergilerde falan yayınlanır ve o makaleyi alıp isterseniz bir medya kuruluşuna veya çok ünlü bir medya kuruluşuna, ülkemizdekileri şimdi saymayacağım reklam olmasın, para verip yayınlatabilirsiniz. Ve bunu yaptığınızda nerede bir sansasyon, nerede bir kaos, nerede bir, çünkü karları yok. Yani İstanbul'daki insanlardan sizce onların karları mı var? Hayır. İsimlerini duyurmak, dünya çapında bir sansasyon yaratmak, ülkemizdeki insanların psikolojisiyle oynamak, hep bunların zaten e, yapmış olduğu geçmişten günümüze yaşadığımız şeyler. Makaleye baktığımızda retorikten uzak, yani içerik bomboş çünkü herkesin bildiği şeyleri söylüyor. bin beş yüz dokuzdan bin yedi yüz altmış altıdan bahsediyor. bin sekiz yüz doksan dörtten hiç bahsetmiyorlar. Ki bin sekiz yüz doksan dört depremi bin yedi yüz altmış altıdan hemen hemen birkaç kat daha yıkıcı olmuştu. Bunu da geçtim. iki yüz elli yılda bir deprem periyodu var bu fayların diyorsunuz. O makalede de aynı şekilde söyleniyor. Ama e, ne hikmetse yüz yıl geçtikten sonra o fayları tekrardan yırtıyorsunuz. Benim mantığım bunu almıyor. Sizin mantığınız ne kadar alır, alır onu bilemiyorum. bin sekiz yüz doksan dörtte yırtılmış olan ve bin dokuz yüz on ikide Tekirdağ Mürefte depremi, yani Mürefte fayı ve daha neredeyse Orta Marmara'ya kadar yırtılmış olan bir kırıktan bahsediyoruz bin dokuz yüz on ikide. Neymiş? Tekrardan aynı kırığı yırtabilmiş. Arkadaşlar, aynı kırık kaynamadan yırtılmaz. Bunu defaatle anlattım. Defaatle anlattım. Kırığı kaynatacaksınız, daha sonra kıracaksınız. yüz yılda biriktirmiş olduğu enerji yaklaşık bir, bir buçuk metre, maksimum belki iki metre olduğunu düşünürsek, yani oranın yedinin üzerinde bir deprem üretmesi hayal ürününden başka bir şey değil. E bin sekiz yüz doksan dörtte yırtıldığını farz ediyoruz. bin dokuz yüz on ikide ayrı bir kısmın yırtıldığını farz ediyoruz. Zaten orası parça parça Enerjisini boşaltmış oluyor. Ta ki bin dokuz yüz doksan dokuzdaki parçanın da yırtıldığını, en sonki depremden bahsediyorum. Düşündüğümüzde zaten ortada böyle bir e, senaryo kalmıyor arkadaşlar. Sadece Büyükçekmece ile Zeytinburnu arasındaki ufak bir parça. Yani ufak dediğim yine otuz otuz beş kilometre arasında. Yani tam netleştiremiyorum da onu ister istemez tabii denizin altında sismik, e, sismiste analizlerinden bunun, e, bu sonuca varabiliyoruz. E, arkadaşım oradaki otuz otuz beş kilometre arasındaki deprem yedilik e, kilometredeki kırık yedilik deprem yapmaz. Yani mümkün değil. altı, altı onda beş arasında bir deprem yaşanacak. Ve enteresandır ki bin dokuz yüz on, bin sekiz, iki bin on dokuzdaki beş onda sekizlik depremi siliyoruz. E, iki bin yirmi beşteki altı onda birlik depremi de siliyoruz. Yani oradaki yırtılan on beş ve on yedi kilometre arasındaki parçaları da e, saymıyorlar. Ve bir yayın yapılmış. Zaten bakın her zaman söylüyorum. Bu birisi bir şey atıyor ortaya. Daha sonra bunu e, kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. iki atıf, üç atıf, beş atıf neyse atıf, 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 atıf birbirlerine atıflayıp duruyorlar. Yani bilimsel çalışmanın herhangi bir bilimsel yanı zaten yok. Sadece başka bir yerden kopyalayıp oraya yapıştırıyor. Şu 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 isimler, isimler değişiyor. E, oradan atıf yapıyor ve bakın yani yüz elli iki yüz sayfalık makalelere bile bakıyorum. Yani on sayfa kendisine ait orada bir metodoloji koymuş. on sayfa kendisine ait bir şey varsa var. Metodoloji de zaten kopya. Sadece birkaç rakam, birkaç kelime değişiyor. Diyecek şimdi e, salağın biri çıkacak diyecek ki sen işte o işte hakem dergilerinden daha mı iyi biliyorsun? İşte İstanbul'da deprem olmayacak mı? Kardeşim İstanbul'da deprem olmayacak demiyoruz. İstanbul'daki o granit tabakanın, o daha e, gergin, gevrek e, tabakanın yırtılacağını biliyoruz ama şimdi değil. O kayaç gerginlik analizi, o kayaç, o deformasyona daha ulaşmadı. Bir kısım yerde krip olduğunu biliyoruz. Yani sürünme olduğunu biliyoruz. Bir kısım yerde de çünkü depremler onu gösteriyor. Kılcal kırıklardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Ana fay üzerinden bahsediyorum. Ve Adalar fayını ölü diyenler de var biliyorsunuz ama ölü olan fay ne hikmetse bin dokuz yüz altmış üçte de yırtıldı ve ondan sonra da sürekli depremler üretmeye devam ediyor. Deprem üreten fay ölü değildir arkadaşlar. Ölü nefes almaz. Nefes alıyor. Kalp krizi geçiriyor. Tekrardan bir hayata dönüyor. Böyle size insanların örnek vermeye çalışıyorum. Adalar fayı da çalışıyor. Adalar fayında bugün çalışması durumunda biriktirmiş olduğu enerji ortalama altıdır. altı büyüklüğüne kadar deprem üretir. Ee, eğer bizim o kilitli dediğimiz yer çalışırsa altı buçuk üretir.
Boydan boya yani Adalar fayının hani oldu ya, ulan zaten bir şey birikmişti, çatlak biraz kaynamaya başlamıştı, birikmişti. İşte e, şeyden başladı, Büyükçekmece'den başladı yırtılmaya ki diğer tarafta öyle daha büyük bir şey yok, enerji yok. E, altı onda yedi olsun, yani ikisini birleştirdiğinizde o logaritmik büyüyor. Komple altı onda yedi olur. Yani onun da büyüğü olmaz. Yani Kahramanmaraş'ı sürekli örnek veriyorum. E, onlar da başka türlü örnek veriyor. Yani Kahramanmaraş'ta dört yüz kilometreye yakın yer yırtılıp ne yaptı? yedi onda sekizlik deprem yaptı. Burada yüz seksen kilometreyi yırtıyorlar, yedi onda altı deprem yapıyorlar. Kafalarına göre boydan boya. İstanbul'u kapatalım. Katılmadığımı söylüyorum. Koca koca profesörlerden daha mı iyi biliyorsun diye soranlar şimdi içinde böyle e, salak salak sorular soran olur. Kafanızı biraz çalıştırın arkadaşlar. Şeye gelelim. E, neydi? O Hödüğün Tekin'in yapmış olduğu açıklamaya. Kardeşim, sekizlik deprem işte bin üç yüz küsürlü yıllarda olmuş mu? Olmuş. Daha önceki yıllarda hatta sekiz buçuğu falan bulan oldu işte. X yani on bir şiddetinde falan depremler yaşanmış. Evet, yaşanmış. Yaşanabilir mi? E tabii ki yaşanır. Bunu söyleyen binlerce bilim insanı var mı? Var. Geçmiş zaten bizim günümüze ışık tutuyor. E, deprem konusunda özellikle geçmişte bir fay bu bir büyüklük ürettiyse gelecekte de aynı büyüklüğü üretir. Onu biliyoruz. Ama ne zaman üretir? Belli deformasyon aldıktan sonra üretir. Her zaman söylüyorum ya, Ege'deki faylarımızdan her zaman korkarız. Ege Denizi'nin içerisinde orada bir açılma devam ediyor. Açılırken de birçoğu normal fay olmak üzere orada bir gerginlik boşalması ve volkanin, e, volkanik e, aktivitenin de e, bunun etkisini işte basınçtan dolayı tektonizmayı çalıştırabiliyor. Aynı Santorini'de olmuştu Amorgos Adası'nda, hatırlıyorsunuz. Geçen sene Şubat ayında. E, e tabi milletin elinde patladı biliyorsunuz. Hatırlayın. E, patlayacak patlayacak şöyle olacak deyip e, aynısını daha sonra geldik biz Sındırgı'da yaşadık. Bu açıklamaları yapmak e, şey değil. E, bir meziyet değil arkadaşlar. Neden meziyet değil? iki bin yirmi altı iki bin yirmi dokuz arasında burada deprem olabilir. Jeofizik biliminin hiçbir dalı veya işte e, hiçbir formülü bunu söylemez arkadaşlar. Jeoloji de aynı şekilde. Jeoloji e, jeofiziğin ana dalıdır aslında. Jeofizik alt dalıdır. E, burada bu deprem olacak. Kardeşim bütün bilim insanları o depremin orada olacağını söylüyor. Ama tarih veremezsin. Öyle iki bin yirmi altı, iki bin yirmi dokuz yani hödüklük yapmanın bir şeyi yok. Bakarsın birazdan olur. Hiç iki bin yirmi altıya girmeye gerek yok. Bakarsınız az sonra olur.
Yakın zaman kestirimi yapmıyorsanız mümkünse susun. Maraş'tan, İzmir'den, Van'dan, İstanbul'dan, Sındırgı'dan önce neredeydiniz? Bire hödükler. Değişik değişik e, demeç vermeye, bilmem ne yapmaya e, gerek yok. Eğitiminiz yok, bir şeyiniz yok. Ortalığı karıştırmayın. Saçma sapan böyle tarihler verip de ortalığı karıştırmayın. Şu zaman işte gerginlik birikti. yedi yüz küsur senedir orada birikti. Evet birikti. bin senedir de başka yerde birikiyor. Depremcilik oynamayın. Evet, Hatay'a gelelim. Antakya bölgesine. Arkadaşlar, Antakya fay zonu bizim Kıbrıs'ın kuzey yayının bir uzantısı. Yani Kıbrıs yayının bir uzantısı. Burası altı onda dörtlük bir depremle yirmi Şubat iki bin yirmi üçte atım yapmış ve yırtılmıştı. Onun arkasına birkaç tane beşlik artçısı geldi ve dörtlü, üçlü hiç saymıyorum artık. Bugün bir dörtlük, dört onda ikilik bir deprem daha oldu. Ve ben bunu defaatle yine çok fazla anlattığım halde bizi kandırdılar. Beşlik de aslında beş buçukluktu, yok altıya yakındı falan. Arkadaşlar yani yüzlerce, binlerce istasyondan alınan veriler sağlama yapılıyor. Ben Türkçeleştiriyorum. Odak mekanizması çözümlerini yapıyoruz. Yapılıyor. Otomatik artık her şey bilgisayarda, sistemde yapılıyor. Elle müdahale edilmiyor kolay kolay. Manuelde yapılan yerler var. Kimse kimseyi kandırmıyor arkadaşlar. Kandırma olayı değil. Şimdi Kandilli ve AFAD'ın kullanmış olduğu cihazlar farklı olduğu için bazen iki, üç, dört puanlara kadar, ki bunlar çok büyük puanlar aslında olmaması gerekiyor. Ama böyle bir şey oluyor maalesef ülkemizde. Ama biz sadece e, o değil, e, uluslararası istasyonların da e, onlardan da yararlandığımız için durumu görüyoruz. Yani saçmalamanın şeyi yok. Hissetmeniz sadece zemininizden kaynaklı. Zemininiz sıvıysa, suluysa depremi, deprem dalgasını aşağıda bol miktarda hissediyorsunuz abi. Yani hissediyorsunuz. Gitmiyor, çıkmıyor sizin zemininizden. Yandaki mahallede üç saniye sürüyorsa geliyor size dört saniye, dört buçuk saniye daha fazla sallıyor mesela. Zemininizden kaynaklı çok hissetmeniz. Yani kimse sizi kandırmıyor. Narlı segmentinin yırtılması sonucu oradaki birikmiş olan deformasyon, yani beş yüz ile bin yıl arasında birikmiş olan deformasyon ki oradaki yıllık kayma hızından kaynaklı olarak çok fazlaydı. Zaten geleceği belliydi. Zamanı da çok yakındı. Çünkü jeofizik çalışma yapmıştım orada ki on iki gün önce yayınladık. Depremden on iki gün önce yayınladım. Arkadaşlar orayla karıştırmayın. Orada bir yırtılma güneye doğru, bir yırtılma da doğuya doğru. Ta Gölbaşı Çelikhan'a kadar gitti. Narlı'da deprem oldu. Odak merkezi, merkezi Gaziantep'te deyip de e, Hatay'da deprem oldu. Hatay'da yıkım yaptı. Arkadaşlar öyle olmadı olay. Yani olay olmaz aslında. Olay gerçekleşir. O olay öyle gerçekleşmedi.
Şu şekilde bir yırtılma oldu. Yani şurada bir odak mekanizması. Şurada patladı. Şu şekilde iki türlü bir hareket oldu. Amanos segmenti aşağıdan yırtıldı. Nurhak'tan aşağı indi. Yukarı doğru Çelikhan'a doğru Doğu Anadolu fayı yırtıldı. Ve Ölüdeniz kırığının da Narlı segmenti aşağı doğru yırtıldı. O Amanos segmentinin bindirmesi sonucu gitti güneydeki Antakya fay zonunu çalıştırdı. Yani orada bir yükleme oldu ve çalıştı bitti. Öyle Hacı Paşa'yı falan karıştırmayın. Hacı Paşa zaten bin sekiz yüzlerde yırtıldı geçti. Bundan sonraki olay ise Lazkiye'ye doğru. Yani Samandağ'dan Lazkiye'ye, bizim Misyaf e, bölgesi dediğimiz, Misyaf segment dediğimiz kısım var ya, oraya doğru kaydı ki orada da bin yıldır büyük deprem yok. Artık büyük depremi orada bekleyeceğiz. Yani yedinin üzerinde gelebilecek depremi, ki oran vermiyorum, yedi onda sekizlere kadar çıkabilecek bir depremi orada bekleyeceğiz. Yani tetikleme orada olur ama artık yukarı doğru yırtılmaz. Yani güneye, yani bizim ülkemize, yani Samandağ'a doğru, yönünü bilmeyenler var. O yüzden böyle üstüne bastırarak anlatmaya çalışıyorum. Samandağ'a doğru bir yırtılma olmaz. Artık bundan sonra İsrail'e doğru bir yırtılma olacak. E, o yırtılmanın sonucunda da ya bizim kendi fayımızda deprem olmadığı için oranın sarsıntısı evet bizi etkileyecek. Yani oradaki yedilik bir deprem, yani yüz kilometre ötede yedilik bir deprem evet bizde altı büyüklüğünde hissedilir. Ama kendi kırığımız değildi. Amanos kırığı ve Antakya fay zonundaki depremler kendi depremiydi arkadaşlar. altı Şubat'taki o yırtılma sonucu e, o depremi e, Gaziantep depremi olarak görmeyeceğiz. Hatay'ın kendisinin depremiydi. Bugün Adıyaman'ın yine aynı şekilde Malatya'daki depremlerde yine o şekilde devam etti. Yani Çelikhan'a kadar yırtıldı. Malatya'nın kendi çöşnük kırığı yine aynı şekilde. Yani Adıyaman'da verdim ki örnek, oradaki Adıyaman'ın da kendi kırığı olduğu için oranın. Samandağ evet bundan etkilenir. altı büyüklüğünde hisseder. Çünkü Samandağ'dan öteye biraz da Lazkiye'ye doğru. Antakya fay zonu bitti. Denizin içerisinde biraz daha batısına gittiğimizde veya güneybatısına doğru gittiğimizde evet e, Kıbrıs yayı, Kuzey Kıbrıs yayı yine altı buçuk, altı onda yedi, maksimum yine yedilere bulabilecek ki daha fazlası olmaz. Bu depremleri üretebilecek bir e, potansiyeli var. Zaferburnu'na falan girmiyorum arkadaşlar. Çünkü bazı akıllılar, yani okumayı bilmiyoruz. Ee, gene serzeniş yapacağım da bir tanesi bugün bir yorum yapmış YouTube'da. Düne kadar tehlike yok diyordunuz İzmir'de, bugün işte denizden tehlike gelebilir. Yani bir tane videomu söyleyin ya denizden gelecek tehlike yok diye dediğimi. Yani okuyamıyorsunuz, dinleyemiyorsunuz ama insanlara böyle şapır şapır, patır patır e, iftira atıyorsunuz. Atmayın abi. Atmayın yani. Bir tanesini ispatlayın ya da. Varsa öyle bir şey. Denizden gelecek e, şeyler, İzmir'i şimdi karıştırmayayım da, e, gerçekten çok kaotik bir yapımız var. Bizi bakın geçtim. Pasifik Ateş Çemberi dediğimiz o biraz daha e, Japonya'nın doğusuna doğru gidiyorsunuz. E, biraz daha işte Rusya'nın da biliyorsunuz toprakları var. Amerika'nın e, biraz daha batısına gidiyorsunuz. Abi kaynıyor yani. Orada dokuzluk bir depremler oluyor. dokuz onda ikilik depremler oluyor. Niye? Orada çünkü kıtaların tam çarpışma bölgesi. Çok derinlerde oluyor bir de deprem. E, birbirinin altına giriyor, üstüne çıkıyor, çarpışıyorlar falan. Allah'tan bizde o şekilde o büyüklükleri üretecek şey yok. Biraz daha çünkü e, karalar birbirine yakın. Yani daha sonra işte bunlar açıldıkça veya birleştikçe belki farklılaşabilir ama bizim biz görmeyiz zaten onları. Mümkün değil. Bizim torunlarımız torunları da görmez. Yani denizlerde evet yedilik, yedi buçukluk depremlere her zaman hazır olacağız. Karasal deprem, e, karasal fayları daha iyi inceleyebildiğimiz için, gözlemleyebildiğimiz için, onların üzerinde çok güzel jeofizik çalışmalar yapabildiğimiz için her şeyi geçtim, hayvan anomalisini dahi görebiliyoruz. E, o yüzden daha net konuşabiliyoruz ama deniz için arkadaşlar konuşan adam yalan söyler. Tamam, denizin içerisinde dediğim Marmara'dan bahsetmiyorum. Marmara'da envai çeşit araştırmalar yapıldı. Yani Türkiye petrollerinin gemileri, o gemisi orada sismik kesitleri aldı. Yukarıda işte ses atıp tekrardan yansıma şeyleri var. Bir sürü, şimdi anlatmayayım onları. E, bunları alıp denizaltı batimetrisi haritalandırıldı. Yani faylar çizildi. Depremlerin oluş yerleri hemen hemen belli. Çünkü nerede daha fazla yıkım yaptıysa orası çok net. Ama Ege Denizi veya Akdeniz'in içerisi o kadar net değil arkadaşlar. Çünkü çok geniş bir alan. Yani ufak bir alan değil. E, ama belli depremlerin yerlerini biliyoruz. Ortalama fayların yerleri de belli çünkü. E, ama çok net değil. O yüzden çok kesin konuşamayız denizin içerisi için. Ama kara için hemen hemen kesinliğe yakın konuşabiliyoruz. Ama elinizde herhangi bir veri, herhangi bir parametre yokken Antakya'yı, İzmir'i, başka bir yeri, İstanbul'u neyse yıkmanın bir alemi yok. Depremler olacak. Hep diyoruz. Bu depremleri yaşayacağız. Hatta ben şimdi İzmir'deyim. Otururken bile arada böyle bir kalp atışım hızlanıyor. Lan diyorum deprem mi oldu acaba falan. Hepimize bir hastalık haline geldi neredeyse. Ee, bunu yenemiyoruz. Yenin diyorum ama kendim bile beceremiyorum aslında onu. Tedirgin olabiliyorum. E şunu da söyleyeyim. Ben İzmir'e her geldiğimde hiç sallanmadan geri gidiyorum. İnşallah da yine öyle olur. Bundan sonra da sallanmaz. E, tabii bu bir e, şeydi. E, yalnız e, deprem korkusu gerçekten hepimizi yordu. Özellikle altı Şubat'tan önce sanki hiç deprem olmuyormuş da sonrası çok oluyormuş gibi insanlar e, düşünebiliyor. E, Hatay'ı bitirelim. Tamam mı? Neyse çok konuyu uzattım, farkındayım. E, Antakya'da Hatay fay zonunda, yani Antakya fay zonunda olsun, Amanos segmentte olsun yedilik deprem falan yok. Maksimum beş onda sekiz, bilemediğiniz altları bulabilecek artçı yerleşmeler o bölgede olur. Bundan sonraki büyük deprem Lazkiye ve sonrasında İsrail'e doğru. Yukarıda da yok. Yani Kahramanmaraş kesiminde de öyle yedilik bir depremimiz yok. Ee, Evet, son yüz yüz yirmi beş yıldır büyük yedilik depremlerin olacağı yerleri yaşadık. E bundan sonra daha böyle e, spesifik olarak yani faylar, küçük faylar on kilometre, yirmi kilometre, biraz da otuz kilometre fayların çalışabileceğini, birbirlerini tetiklemesi sonucu e, üretebilecekleri değerlerini yine yedilere bulabileceğini sizlere hatırlatmakta fayda var. Bölge için demiyorum, tüm Türkiye için söylüyorum. Tüm Türkiye için söylüyorum. E, bugün işte Sındırgı'daki altı onda birlik depremin arkasına gelen şeyleri görüyorsunuz. Arka arkaya bir altılık daha deprem geldi bir ay sonra. Neyse veya iki ay sonra. Milletin ağzı torba değil ki büzesiniz. Herkes gitti. Gediz, e, ne pardon Simav fayını çalıştırdı. Yarın göreceğiz bakalım, gidip kulağını çekeceğim o Simav fayının. E, çalışacak mı çalışmayacak mı ki çalışmayacağını biliyoruz zaten. E, bin dokuz yüz yetmişte yırtılmış fayın neresini yırtacaksın? O zaman görüşürüz. Hoşça kalın.